İdeal Finans'tan herkese merhabalar. Endeksle başlayalım. Evet, endekse baktığımız zaman dün beş günlük ortalamadan, şu maviyle gördüğümüz beş günlük ortalamadan destek almıştı ve fiyat ne olmuştu? Burada günü kapamıştı. Yani beş günlük ortalamanın altına inmemiştik. Bu gerçekten iyi bir durumdu. Neden? Çünkü beş günlük ortalamanın altına ne zaman inse endeks geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz haftalarda kapsamlı düzeltmeler yaptı. Ancak biz bugün ne görüyoruz burada? Bu beş günlük ortalamadan destek alıp fiyat yukarı doğru ilerlemeye başladı. Bakın milimetrik olarak biz burada güzel bir şekilde, hatta günde işte yüzde bir buçuğu bulan endekste genel olarak yükselişler yaşadığımızı söyleyebiliyoruz. Eğer ki beş günlük ortalamanın altına inmezsek endeks yukarı doğru bu enflasyonist gidişini sürdürebilir. Burada öncelikle aşılması gereken ilk noktadan bahsedelim. Dün de üstünde çok durduğumuz dokuz bin dört yüz üç T L seviyesi. Yani bu dokuz bin dört yüz üç T L aşılırsa artık bir sonraki hedefimiz olan dokuz bin sekiz yüz on dört ve orta vadeli hedefimiz olan da on bir, on bin yedi yüz altmış üç seviyelerine doğru ilerlemeye başlarız. Bugün dediğim gibi beş günlük ortalamadan destek aldık ve yukarı doğru gidişimizi sürdürdük endekste. Bu arada İdeal Finans'a henüz abone olmadıysan mutlaka abone ol ve bu videoları eğitim videosu kafasıyla izle. Teknik analiz adına birçok şey öğretiyorum çaktırmadan. Evet, dolar tarafına bakalım. Dolar tarafında biz, dolar tarafı bize neler söylüyor biliyorsunuz. Ben değerlendirmelerimin çoğunu kale aldığım yer dolar grafikleri. Dolayısıyla burada dolar bazlı grafiğe de bir değinmek istiyorum. Dün de bahsetmiştik. Burada korunması gereken seviyenin iki yüz doksan sekiz nokta altmış üç dolar seviyesi olduğunu söylemiştim ki bakın bu seviyeden inanılmaz bir destek aldık. Yani milimetrik. Şimdi bazı arkadaşlar görüyorum. Ben bunları e, böyle arkadaşları çokça gördüm. Teknik analiz işe yaramaz. Teknik analiz şurada işe yaramaz, burada işe yarar, burada işe yaramaz, şurada işe yaramaz gibi söyleyen, ancak ben her seferinde artık bunu anlatmaktan yoruldum. Yani şuradaki milimetrik hesaplamaya kadar teknik analiz bizim işimize yardımcı oluyorsa e, burada teknik analizin de hakkını vermemiz gerekiyor. Bakın ne yapmış? Şuradan desteğini almış. Tam söylediğimiz yerden ve yukarı doğru günlük bir nokta on üçlük yeşilini yakmış. Gayet güzel gözüküyoruz. Burada aşılması gereken önemli bir seviye var dolar bazlı grafikte. Eğer ki burada aşılırsa artık e, dolar bazlı yeni çok büyük yukarı hareketler bizi bekleyecektir. Onu da hemen söyleyelim. Bakın şu beyazla gördüğümüz alçalan.
Net bir şekilde görebiliyoruz. Yani şu alçalan trendi ki bunun bugünün kaç T L seviyesi, kaç dolar seviyesi olduğunu söyleyeyim. üç yüz dokuz nokta yirmi dolar. üç yüz dokuz nokta yirmi dolar seviyesi bu bir dinamik değerdir. Her gün değişir. Aşılmalı sevgili arkadaşlar. Buralara gelip buradan yukarı doğru vurursa artık bir sonraki hedefleri beraber konuşmaya devam ederiz. Ancak işlerin tıkırında olduğunu söylememiz mümkün. Evet, şimdi endeksi bir kenara bırakıp hisselere dalalım. Evet, ilk kez yer verdiğimiz bir hissemiz var bugün. BINHO. Bakalım Binho'da durumlar ne? Evet, tavan tavan geldiği Kasım ayında zaten endekse katılan bir hisseydi bu. Ve daha sonra bir düzeltme hareketi, yukarı doğru inanılmaz büyük bir hareket ve sonra yatay hafif aşağı seyirli bir hareketten söz ettik. Bakalım bu yatay aşağı doğru seyirli hareket nerede destek bulacak? Biraz onlardan bahsedelim. Şimdi burada bakın benim önem verdiğim bir Fibonacci seviyesi vardı. iki altı yüz on sekiz seviyesi. Bakın iki altı yüz on sekiz seviyesi üzerine çıksak da burada Binho'da kalıcı olamamışız. Ve fiyat ne olmuş bakın, buradan aşağı doğru kırmış ve beş ve sekiz günlük hareketli ortalama şu mavi ve kırmızı ile gördüğümüz, bakın sekiz günlük olan kırmızı, beş günlük olan mavi ortalamalarının da altına inmiş ve artık fiyat tepeden yaklaşık yüzde an itibariyle on altı buçukluk aşağıda. Peki nerede destek bulabilir? Bakın bu seviyenin, e, bu fiyat hareketinin destek bulabileceği ilk nokta beş yüz otuz beş T L seviyesi olacaktır. Yani buraya doğru bir düzeltme hareketinin derinleşme ihtimalini unutmamak lazım. Yani bir Fibonacci seviyesi burada beş yüz otuz beş T L seviyesi, buralara doğru düzeltme derinleşebilir. Peki hangi seviye üzerine geçersek artık burada bizim fiyat hareketleri tekrar yükselişe devam eder ya da güvenli alana geçeriz. Biraz da bundan bahsetmek istiyorum. Burada güvenli alana geçebileceğimiz seviye bakın şu benim her zaman kullandığım beş ve sekiz hareketli ortalama. Yani beş ve sekiz günlük hareketli ortalama ki çakışıyorlar şu an. Yaklaşık altı yüz on buçuk T L seviyeleri, altı yüz on buçuk T L üstü seviyelere geçersek BINHO artık burada, e, düzeltme hareketini tamamlamıştır ve güvenli alana doğru geçmiştir diyebiliriz. Dolayısıyla yatırımcılar burada beş ve sekiz hareketli ortalamayı yani işte beş yüz on buçuk seviyesini takip etsinler. Bunun üzerinde işler daha iyi. Yoksa bu düzeltmenin biraz daha derinleşme durumu söz konusu. Bir fiyat gidişatına bakalım. Eğer ki bir değişiklik olursa tekrar grafiklerimizde, analizlerimizde Binho'ya yer veririz. Evet, bir sonraki hissemiz MIATK.
Evet, Miatek'te analizlerimi haftalardır takip edenler sevgili dostlar, ben yaklaşık şuralardan beri anlatmaya başladım. yüzde yüze yakınlık şimdilik bir kazanç sağlamış durumdalar. Ne demiştik? Dedim ki Mia Teknoloji için altmış nokta yetmiş seviyesi önemlidir. Bu seviyenin üzerinde kaldıkça Mia Teknoloji güvenli alandadır. Yükseliş alanlı, alanındadır ki dün ve bugün tavan yaparak beni çok şükür yanıltmadı. E, yüzümüzü kara çıkarmadı. Mia Teknoloji'ye de buradan sergilediği teknik e, fiyatlanma sebebiyle de teşekkür ediyoruz. Peki Mia Teknoloji'nin bir sonraki direnci nerede? Yaklaşık yetmiş T L'lerde bir direnci var. E, burayı aşarsa da artık önünde e, dağlarda dursa sanki Mia Teknoloji kırk, yani yüzde kırklık bir yükseliş yaparak doksan altı nokta altmış beş T L seviyelerine doğru yavaş yavaş tıngır mıngır ya da kendi stiliyle bam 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 da gidebilir. Artık bu Mia Teknoloji'nin insafına kalmış durumda. Dediğim gibi altmış dokuz nokta doksan beşte mini böyle bir hafif düzeltme seviyesi olabilir. Olmazsa da zaten Mia Teknoloji kendi karakterine uygun şekilde yukarı hareketlerine devam edecektir. Yeter ki altmış nokta yetmiş T L seviyesi korunabilsin. Tekrar diyorum, altmış nokta yetmiş korundu. O zaman bizim için güzel haber. Hayır, korunmadı. O zaman ne yapacağız? Burada e, risk iştahımızı azaltacağız ve aşağı doğru fiyat hareketlerinin normal olacağından söz edeceğiz. Stoplu hareket etmekte fayda var diye düşünüyorum. Evet, bir sonraki hissemizle devam edelim. Çan iki Termik bakalım. CANTE neler yaptı? CANTE bizim eskiden beri incelediğimiz hisselerden bir tanesiydi. Ben açıkçası hala ucuz olduğunu düşünüyorum. Beklenen hareketi de yapamadı Çan Termik. Ee, burada alçalan trendini kırmıştı. Bakın şöyle beyazla gördüğümüz. Bu alçalan trendi Ocak ayının sonlarına yakınken kırdı. elli beş günlük ortalamasının da üstüne çıktı, bakın sarıyla gördüğümüz. Ve şu an elli beş günlük ortalamayla iki yüz otuz üç günlük ortalama arasında, yani şöyle e, şeyle gördüğümüz, yeşille gördüğümüz iki ortalama arasına sıkışmış bir fiyat hareketi sergiliyor. Akümüle oluyor. Yani burada bir hacim bekliyor Çan iki Termik. Belki de burada e, para babaları ya da bu kağıdın sahipleri e, fiyatlanıyor olabilir. Bakın biz normalde ne görürüz? Eğer ki şu büyük beyazda gördüğümüz alçalan trend yukarı kırılırsa fiyat yukarı gider ki zaten yukarı gitmiş ancak güçlü bir şekilde gidemediğini görebiliyoruz. Şimdi burada bizim takip etmemiz gereken fiyat hareketleri şunlar olacaktır, net bir şekilde söyleyeyim. elli beş günlük ortalama korunmalı ki bu on sekiz nokta yirmi üç T L seviyesi. Bunun üzerinde kaldıkça orta vadeli olarak yönümüz yukarı olacaktır. Yukarıda bir direncimiz var. iki yüz otuz üç günlük ortalama yirmi bir nokta on iki, bakın sıkışmışız zaten şu aralıkta.
Eğer ki fiyat elli beş günlük ortalamanın üstünde kalır ve hatta iki yüz otuz üç günlük ortalamanın da üstüne geçerse artık burada bir yaklaşan Golden Cross'un gerçekleşebilme, yani Golden Cross neydi? Fiyatların hızlı bir şekilde yukarı doğru gitme hareketiydi. Bakın şu sarı şu yeşili yukarı doğru keser. Eğer ki fiyat hareketi yukarı doğru gitmeyi başarırsa o zaman da asıl yükselişlerden Çan iki Termik'te de bahsedebiliriz diye düşünüyorum. Evet, bu arada hala İdeal Finans'a abone olmadıysan çok ayıp ediyorsun. Bir an önce abone olmanı tavsiye ediyorum. Bir sonraki hissemize devam edelim. Evet, bir sonraki hissemiz KOZAL. Kanalımızda ilk kez yer veriyorum. Yer verme sebebimse belli. Beni bir süredir takip edenler en azından benim analizlerimde nelere dikkat ettiğimi görmüşlerdir ve beklentilerimin ne olduğunu görmüşlerdir. Bakın beyaz alçalan trendten kurtulmuş, yukarı doğru fiyat hareketini gerçekleştirmiş. Bakın bu KOZAL gibi yatay kalmamış, yukarı doğru gitmiş ve şimdi KOZAL için önemli bir durumdan söz ediyorum. Bakın KOZAL potansiyel bir Golden Cross'la karşı karşıya. Bakın sarı çok yakın bir zamanda, yani büyük ihtimalle önümüzdeki hafta olur. Burada gördüğümüz iki yüz otuz üç günlük ortalamayı yukarı doğru kesiyor. Yani ya bu hafta ya önümüzdeki hafta bu Golden Cross gerçekleşecek. Şunu unutmayın. Golden Cross'lar yaşanmaya yakın ya da yaşandıktan hemen sonra fiyat hareketleri anlık, günlük aşağı doğru gidebilir. Bu yukarı doğru gidişlerin ilk göstergesidir. Aşağı doğru büyük bir mum görebilirsin. Burada şaşırma ama bu arkadaş Golden Cross'tan sonra sanki yürüyecekmiş gibi. Karşısında önemli bir direnç var bu arada. Eğer ki bu gidiş başlarsa yaklaşık yirmi sekiz T L seviyesi ki şöyle yüzde on sekiz yukarıda bulunuyor. Buraya doğru ufak bir rally gösterebilir KOZAL. Teknik anlamda bunun gerçekleşebileceğinden söz edebiliriz. Evet, bir sonraki hissemiz ise REEDR. Hemen Reeder'a bakalım. Evet, REEDR yukarı doğru çok büyük bir gidiş yapmıştı. Yukarıda bir tepemiz var. Fibonacci iki altı yüz on sekiz yani elli bir on T L seviyesi hedefti. Bakın bu hedefe ulaştı. Hatta biraz da fake hareketini yaptı. Şöyle görüyorsunuz bakın on beş Şubat'ta sanki yukarı doğru gidiyormuş. Buradan bir sonraki hedefi altmış üç otuza doğru gidiyormuş gibi bir hareket yaptı. Ancak burada çok büyük bir satış yedi. Peki son durum ne? Şimdi bizim dün beş günlük ortalamamıza doğru, bakın maviyle gördüğümüz beş günlük ortalamaya doğru bir fiyatın aşağı doğru baskılanması, baskılanma durumu söz konusuydu. Ve bugün ne oldu? Artık seansın son anlarındayız.
Bu beş günlük ortalamanın fiyat an itibariyle aşağısına inmiş. Yani kırk yedi yirmilere kadar inmiş durumda ki mavi ortalamamız bizim burada yaklaşık kırk yedi seksen dört gibi. Şimdi burada bizi koruyacak son kalemiz hala duruyor. REEDER'da son kaleyi söylüyorum. kırk altı elli dört ki kendisi sekiz günlük ortalamadır. Eğer ki kırk altı elli dört sekiz günlük ortalama REEDER'da korunamaz ise REEDER'da düzeltme hareketinin derinleşme olasılığı, riski kat be kat artar. Dolayısıyla sevgili takipçilerim, bu seviyeyi takip edin. Eğer artık fiyat buranın da aşağısına iniyorsa bizim için kabak tadı vermeye başlar. Bizim için acı, stres dolu anlar olmaya başlar. He, aşağı doğru anlık fake hareketler gerçekleşebilir. İşte oraları gözleyeceksin. Yani aşağı anlık indi, daha sonra yukarı çıktı mı? Bunu gözlemle. Eğer ki artık birkaç özellikle e, arka arkaya iki dört saatlik mum bu tarzda da günlük bir kapanış görürsen bu seviyenin altında artık buradan arrivederci demenin zamanı sanki gelmiş gibi olur. Ama bakacağız, inceleyeceğiz. Bir sonraki videoda da tekrar zaten REEDER'dan söz edeceğim. O analizlerimizde de REEDER'a tekrar yer veririz. Evet, bir sonraki hissemizle devam edelim. QUAGR Granit, bakalım Kua ne yaptı? Hemen tekrar açalım. Evet. Kua Granit'e baktığımız zaman, bu arada ben Kua'yı epeydir inceliyorum. Çok düştü yani. İnanılmaz bir düşüş. sekiz altmış üçlerden işte üç seksenlere kadar e, inanılmaz derin bir düşüş sergiledi. Şimdi Kua Granit'in çok yakınında bir direnç var. Bakın. elli beş günlük ortalama, şu sarıyla gördüğümüz. Bu sarıyla gördüğümüz elli beş günlük ortalamaya kaç gündür bakın kafa atıyoruz. bir, hatta şu günde sayalım, çok yakın. on dört Şubat'tan beri bir, iki, üç, dört, beş. Henüz bugün de kapanışı yapmadık ama an itibariyle kapanışa yaklaşık yirmi üç dakika var. yirmi üç dakika içerisinde yukarı çıkamazsa bu da kafa atmış olarak değerlendirilir ve henüz şurayı geçmeyi başaramadık. Bakın Kua Granit'te atacaksın grafiğine, bakacaksın elli beş günlük ortalamanın üstünde mi fiyat, altında mı? Gün itibariyle bu seviyenin biz dört nokta altmış dokuz T L seviyesi olduğunu söyleyebiliyoruz. Bu günlük bir değer, sürekli olarak değişir. Ve fiyat bunun üzerine geçmeyi başarırsa artık bizim için önemli bir eşik aşılmış olur. Ve şöyle beyazla gördüğümüz, bakın şu alçalan trendine doğru, ki bugün için bu seviyenin beş virgül kırk altı olduğunu söyleyelim. Bu beş virgül kırk altı S L seviyesine doğru ufaktan ufaktan yürümeye başlayabilir. Ancak öncelikle elli beş günlük ortalamanın geçilmesi şart. Bunu yaparsak da yukarı doğru yapacağımız hareket yaklaşık yüzde on beş buçukla yukarı doğru olabilir. Evet, böyle bir durum var. Şuraya kadar bir gelsin gelebiliyorsa ondan sonra asıl değerlendirmemizi yaparız. Kua Granit'e uzaktan sinsi sinsi bakıyorum sevgili dostlar. Tüm hisselerimizi bugün inceledik. Eğer henüz kanala abone olmadıysan beni gerçekten üzdün. Ama şimdi tıklayacaksın biliyorum. Evet, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Hadi hoşça kal.